Gece saat bilmem kaç ve ben video çekiyorum. Bugün bu videoda bu kutu açılımını yapıyoruz. Şimdi oldukça az fidim var. Yani bir şey çıkar mı bilmiyorum. Ayrıca kısık sesle konuşuyorum. Yani sesim az geliyor mu bilmiyorum ama. Neyse, çok fazla konuştuk. Her kutu açılımında da bin istiyor. Bu biraz pahalı. Neyse, açabildiğimiz kadar. Benim istediklerim e, drone. Ama vaha sürümleri. Patlama drone'u parçası ne ya? Her şeyin de parçasını getiriyorsunuz. Bir de tavan saldırısı ne ya? Ee, neymiş? Patlama drone'u parçası, yine aynı şeyler. Kendisini verdi ki aslında patlama drone'u bende çok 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 fazla var. Devam edeyim. Saf beyaz muhafız. Hmm. Kıyafet aslında güzel. Saf beyaz muhafız güzel. Yine patlama drone'u. Federasyon altın kuponunu alırsam çok iyi olur. Özellikle yirmi bir tane alırsam. Çünkü L S S var. Şu federasyon kuponunu da alayım. dört tane oldu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hmm. Patlama drone'u parçası. Ha, bunun bir de farklı rengi de varmış. Bir şey vermiyor ya. Yok, bu sefer hiçbir şey vermedi. Aslında oranları biraz yüksek. Ama tabii benim açacağım kredi az. O sebepten dolayı. Yok, bir şey yok. Zırhlı uçan tavşan başlığı aldım. Hmm, aslında güzel duruyor bu. Yine de kıyafetini de almak lazım. Kıyafeti çok hoş duruyor. Biraz tatlı duruyor sanki. Çok şükür patlama drone'unu kendisine verdi ama benim istediğim bu değil. Koleksiyon sürümleri. Ki patlama drone'unun vaha sürümü de pek bir işe yaramaz ki. Artık parçasını vermiyor. Çok şükür. Arada bir çıkıp gireyim. Bazen işe yarıyor. Yani benim de totemim bu, arkadaşlarım da yanımda ama.
Yok abi çöp ya. Federasyon altın kupon tek işe yarar. Şunu da alayım. Sen altın kupon veriyor. E, altın kutu veriyormuş. Bir tane ama. Tam başlığın ikincisini de aldım. Abi bir şey vermiyor. Fitlerim bitmek üzere. Yok abi vermiyor. Neyse bu kadar yeter ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim.